Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Burcu'nun sumaklı kuru patlıcan dolmasını deneyeceğim. Şuradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ve yiyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah. Sumak tadı baskın arkadaşlar. Hafif tuzlumsu, ekşimsi bir tadı var. Yani ben beğendim. Güzel bence. Şöyle sosu da var hatta. Yani on üzerinden dokuz veriyorum. Bence gayet güzel. Deneyin.